22 Şubat 2024 Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hükümet emlak sektörüne yeni bir destek açıkladı. İklim dostu, enerji verimliliği yüksek, iyi yalıtımlı ev inşa edenlere %2,1 faizle kredi verilecek. KfW programına başvurular yeniden başladı. Ancak verilen en yüksek destek 150 bin avro olacak. Üstünü yine bankalarla fahiş oranlarda borçlanabilirsiniz. İmar Bakanı geçen sene bu programla 47 bin evin desteklendiğini söyledi. Sadece sıfırdan inşaatlarda da değil, yenilemeler için de uygun faizli kredi istenebiliyor. Ancak bu durumda çok daha az kredi veriliyor. Örneğin küvetinizi duşa dönüştürürseniz 2500 avro destek alabilirsiniz. Eski ev alanlara ve iş yeri binalarını konuta dönüştürenlere verilen destek programları da var. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgileri Kalkınma Bankası KfW'den alabilirsiniz. Yeni bina enerji yasasına göre yılda 40 bin avronun altında kazanan kişiler ısıtma sistemlerini değiştirirse iklim bonusu alacaklar. 30 bin avroluk yatırım maliyetinin %70'i, yani en fazla 21 bin avro uygun şekilde finanse edilebilecek. Almanya'da şu anda 600 bin konut açığı var. Bu işe ayrılan para toplam 1 milyarın bile altında. Ama silahlanmaya 170 milyar ayrıldı. İnşaat projelerinin %21'i durmuş durumda. Uzmanlar bu senede 400 bin yeni konut inşası hedefine ulaşılamayacağını düşünüyor. İnşaat malzemesi fiyatları ve faizler aşırı derecede yükseldi. Bu yüzden emlak sektörü bir kriz içerisinde. Alman ekonomisinin bu yılki büyüme beklentisi %1,3'tü. Ancak hükümet beklentiyi %0,2'ye indirdi. İktisatçılar bunun bile sağlanamayacağını, ekonominin aksine küçülebileceğini düşünüyor. Enflasyon beklentisi ise %2,8. Ekonomi Bakanı Habeck muhalefeti büyüme fırsatlarını bloke etmekle suçladı. Bu bir yasa tasarısı şirketlere 50 milyar vergi indirimi getirecekti. Maliye Bakanı Lindner de ekonominin acilen teşvike ihtiyacı var ama CDU, CSU bunu reddetti diye konuştu. Birlik partileri ise çiftçilerin destekleri kesildiği için bu yasayı reddediyor. Hükümet bunu kabul ederse destek verebilirler. Ekonomi politikası iflas beyanı açıklamasını yaptılar ve paketin acilen genişletilmesini istiyorlar. Alman Sanayi Federasyonu ise yasanın bloke edilmesinin yatırımlar için felaket olduğunu açıkladı. Ticaret ve Sanayi Odası da üretim faktörlerinin 2008'den bu yana hiç olmadığı kadar kötü olduğunu düşünüyor. Almanya'daki şirketlerin 1/3'ü başka bir ülkeye taşınmayı planlıyor. Hükümet niye tek başına bu yasayı çıkaramıyor derseniz bu yasanın aynı zamanda Eyaletler Meclisi'nde de onaylanması lazım. Orada gerekli çoğunlukları yok. Çifte vatandaşlık yasası farklı bir çerçevedeydi. Bu yüzden Eyaletler Meclisi'nde onaylanmak zorunda değildi. Bu sayede muhalefetin itirazına rağmen kabul edildi. Yoksa o da reddedilebilirdi.
Almanya'da milletvekilleri konumlarını kullanarak iş anlaşması yaparlarsa 3 yıla kadar hapisle yargılanacaklar. Ceza kanununda bunun için yeni bir değişiklik hazırlığı var. Sağ partilerden bazı milletvekilleri salgın döneminde maske ticaretine aracılık etmişlerdi ve milyonlarca avro komisyon almakla suçlanmışlardı. 1 Mart'ta da toplu taşımada yeni grev geliyor. 130 şirkette çalışan emekçiler greve gidecek. Henüz toplu sözleşme yapılmayan Bavyera eyaleti hariç tüm eyaletlerde toplu taşıma 1 Mart tarihinde aksayacak. Sendika anlaşılan önceki grevlerden yeterince mesaj alınmadığı açıklamasını yaptı. Emekçiler %20 zam istiyor. Wuppertal şehrinde bir lisede bir öğrenci 4 arkadaşını bıçakla yaraladı. İkisinin hayati tehlikesi var. Sonra da bıçağı kendi göğsüne saplayıp kendi kendini ağır yaraladı. Psikolojik sorunları olduğu sanılıyor. Bu eylemi içsel bir zorlamayla yaptığını yazmış. Çocuklarla iletişim hakikaten çok önemli. İnternette radikalleşmek an meselesi. Ve Almanya'da bu gece fırtına bekleniyor. Bahçelerde ve balkonlarda uçabilecek şeyler bırakmamakta fayda var. Uzmanlar arabası olanların mümkünse kapalı park yerlerini tercih etmelerini önerdi. İsviçre'ye göç edenlerin sayısı geçen yıla göre net %12 arttı. %70'inden fazlası Avrupa Birliği vatandaşlarından oluşuyor. Almanlar da her geçen gün daha fazla tercih ediyor İsviçre'yi. Hollanda'nın Lelystad şehrinde ise bir kobra yılanı kaçtı. Belediye vatandaşlardan kapıları ve pencereleri kapalı tutmalarını istedi. Hayvan durup dururken saldırmıyor ancak onu kovalar ya da yakalamaya çalışırsanız can havliyle sokabilir, zehirlenirsiniz. Bal porsuğu diye bir hayvan var. Dünyanın en manyak hayvanı, aşırı intikamcı. Eşini öldürürseniz avcıları mesela gider takip eder, işkence yapar. O hayvana zehir işlemiyor, etki etmiyor. Yılan soksa onun hoşuna bile gidiyor. Bal porsuğu değilseniz dikkatli olun. Bal porsuğunun diğer adı Wolverine. Sinan Kutlu'nun da çok güzel bir şiiri var. Avcılar sana düşman, belki de hakları var. Ama ben seni uzak, çok uzak düşlerime sonsuza dek bekledim. Sonunda sevdim seni Wolverine, kar esmeri. Avusturya'da enflasyon %4,5 açıklandı. Son 3 senenin en düşük seviyesinde ve yarından itibaren Avusturya'da da yoğun kar yağışı başlayacak. Ülke genelinde buzlanma uyarısı yapıldı. İngiltere bütçesi 17 milyar sterlin fazla verdi. Ne kadar güzel, biz 30 milyar açık verdik bu sene. Belçika'da da çiftçi protestoları yeniden başlıyor. Bunlar da Almanya'dan yayıldı. Brüksel'e giden yollar pazartesi gününden itibaren traktörlerle kapatılacak. Polis pazartesi günü toplu taşıma kullanma çağrısında bulundu. Fransa'da da aynı şekilde fırtına uyarısı var. Louis fırtınası nedeniyle Paris bölgesi başta olmak üzere 28 bölgede turuncu alarm verildi. Fırtınanın hızı Fransa'da 120 kilometreye kadar çıkacak. Kuzey kesimlerde ise sel riski var. Çok sayıda tren seferi iptal olacak.
Fransız bayrağına hakaret eden bir imamın sınır dışı edilip edilmemesi tartışılıyor. Tunuslu bir imam, Fransa'nın tek değeri şeytandır, Allah katında değeri olmayan bu bayrağı görmeyeceğiz diye bir açıklama yapmış. Savcılık soruşturma başlattı. 10 senelik oturum olmasına rağmen sınır dışı edilmesi çok yüksek bir ihtimal. Kimse zaten bu imamı Fransa'da zorla tutmuyordu. Yaşadığımız ülkenin bayrağına, diline, inancına, kültürüne saygı göstermemiz lazım. Nasıl ki biz saygı bekliyorsak aynısını önce bizim karşı tarafa sunmamız lazım ki birlikte yaşayabilelim. Birlikte yaşam ancak bu şekilde mümkün olur. Kaldı ki bir bayrak bir milletin onurudur, şerefidir. Bu bayrak sadece Hristiyan beyaz Fransızları da temsil etmez. Tüm Fransızları temsil eder. Bayrağa hakaret etmek demek, Müslüman Fransızlara da hakaret etmek demektir. Tarih 9 Eylül 1922 idi. Büyük Taarruz başarıya ulaşmıştı. Türk ordusu İzmir'e girmişti. Mustafa Kemal Paşa ertesi gün büyük bir coşku içinde Karşıyaka'da İplikçizade Köşkü'ne geldi. İçeri girecekken eşikte bir Yunan bayrağı serili olduğunu gördü. Sordu, bu nedir, bunu niye buraya serdiniz? Dediler ki paşam, Yunan kralı bu evde kaldı. Buraya girerken yere serilen Türk bayrağını çiğnedi geçti ve biz çok üzüldük. Ne olur siz de öyle yapın. Kemal Paşa kızdı, bayrağı kaldırttı. Dedi ki bayrak bir milletin şerefidir. Ben bu hatayı tekrar edemem. O hata yapmış. Ömrü savaşlarla geçmiş olmasına rağmen insan hayatının değerini çok iyi bilen bir barış adamıydı. Yunanlıların da bir gün hata yaptıklarını anlayacaklarını ve dost olacağımızı düşünüyorum demişti. Çünkü bizim halkımız kinci değildir, barışın değerini bilir. İstanbul geri alınmış, barışı kutlamak için bir resepsiyon veriliyor. Herkes çok mutlu. İngiliz heyetinden biri Gazi Paşa'ya ters ters bakıyor. Merak ediyor Gazi, yaverini çağırıyor. Git diyor, öğren bakalım bu adam neden bir saattir bana böyle ters ters bakıyor. Yaver gidiyor, araştırıyor. İngiliz ateşe Çanakkale Savaşı'nda babasını kaybetmiş ve bundan Mustafa Kemal'i sorumlu tutuyor. Bu yüzden ters ters bakıyormuş. Gazi'ye anlattılar ve git sor bakalım dedi bu sefer. Babasının Çanakkale'de ne işi varmış? Çok zor şartlarda mücadele etmişlerdi. Şimdi Milli Muharip Uçak 5. nesil Kaan göklerde ama o zaman hiçbir şey yoktu. Bir gün bir ressam Sakarya Savaşı'nda Atatürk diye bir tablo yapmıştı. Getirdi gösterdi. Atatürk böyle yağız bir atın üstünde gösterişli bir üniformayla. Çok beğenecek sandılar ama hiç beğenmedi. Bununla dedi Sakarya'nın değerini küçültmüş olursunuz. Elde silah bile yoktu. İstanbul'daki yurtseverler İngilizlerden çalıp gönderiyorlardı. Bir hikaye çok ilginç. Telsiz lazım. Sadece Selimiye kışlasında var. İngilizler de tabii telsizi vermez. Kuvvacı doktorlardan biri askerlere veba teşhisi koydu. Zamanın koronası ama aslında veba yok, kağıt üstünde. İngilizler vebayı görünce aman bize de bulaşır diye kışladan kaçtılar ve bizimkiler telsizleri başka da ne varsa güle oynaya Ankara'ya kaçırdılar. Bir Amerikalı gazeteci Clarence Streit Mustafa Kemal'le röportaj yaptı.
Diğer devlet başkanlarında gördüğüm şaşanın hiçbiri Mustafa Kemal'de yoktu diye yazdı. İnsanların uğrunda ölmeyi isteyecekleri tipte bir adam. Hoşçakalın.